İstanbul Arkeoloji Müzeleri, Sultanahmet semtindeki Gülhane Parkı girişinin sağından Topkapı Sarayı Müzesi'ne çıkan Osman Hamdi Bey yokuşu üzerindedir. 19. yüzyıl sonlarında ünlü ressam ve müzeci Osman Hamdi Bey tarafından Müze-i Hümayun, yani İmparatorluk Müzesi olarak kurulan İstanbul Arkeoloji Müzeleri 13 Haziran 1891'de ziyarete açılmıştır. İlk Türk müzesi olarak taşıdığı önemin yanı sıra dünyada müze olarak inşa edilmiş az sayıdaki müze binası arasında yer almasıyla da büyük önem ve ayrıcalığa sahiptir. Çeşitli kültürlere ait 1 milyonu aşkın eseriyle bugün de dünyanın en büyük müzeleri arasındaki seçkin yerini korumaktadır. Müze koleksiyonları Balkanlardan Afrika'ya, Anadolu ve Mezopotamya'dan Arap Yarımadası'na ve Afganistan'a kadar Osmanlı İmparatorluğu sınırları içinde yer alan bölgelerden değişik uygarlıklara ait zengin ve çok önemli eserleri barındırmaktadır. Ana binanın güneydoğu bitişiğinde yer alan ek bina 6 katlıdır. Zemin altındaki iki katta depolar yer almaktadır. Binanın birinci katında Çağlar Boyu İstanbul, ikinci katında Çağlar Boyu Anadolu ve Truva, en üst katta Anadolu'nun çevre kültürleri, Kıbrıs, Suriye, Filistin sergileme salonları bulunmaktadır. Ek binanın giriş katında ise çocuk müzesi ile mimari eserler sergilemesi yer almaktadır. Ağustos 1998'de ziyarete açılan Trakya ve Bizans sergileme salonu İstanbul'un çevre kültürleri adı altında giriş katının hemen altındaki kotta gezilebilmektedir. Müze, 100. kuruluş yıl dönümü olan 1991 yılında alt kat salonlarında yapılan yeni düzenleme ve ek bina sergilemesiyle Avrupa Konseyi Müze Ödülünü almıştır. Osman Hamdi Bey tarafından 1891 yılında yapımına başlanmış, 1902 ve 1908 yıllarında ilaveler yapılmış, kuruluşunun 100. yılı olan 1991'de modern büyük bir bölüm eklenmiş ve yapılan düzenlemelerle bugünkü şeklini almıştır. İki katlı binanın üst katında küçük boyutlu taş eserler, çanak çömlekler, pişmiş toprak heykelcikler, hazine bölümü ve yaklaşık 800 bin sikke, mühür, nişan, madalya ve sikke kalıplarının bulunduğu gayri İslami ve İslami sikke kabineleri ile 70 bin civarında kitabı bulunan kütüphane yer almaktadır. Binanın alt kat salonlarında İskender Lahti, Ağlayan Kadınlar Lahti, Satrap Lahti, Layka Lahti, Tampnit Lahti, Sayda Kral mezarlarında bulunan ünlü lahitler sergilenmektedir. Lahitler sergilemesinin yanı sıra önemli antik kent ve bölgelerden gelen heykel ve kabartmaların yer aldığı antik çağ heykelciliği sergilemesi de alt katta bulunmaktadır. Bu sergilemede arkaik dönemden Bizans dönemine kadar olan heykel sanatı gelişimini kronolojik sıralama içerisinde en seçkin örneklerle vermektedir.
Tarihte bir imparatorluğun artık daha fazla gelişmemesinin gerektiğini düşünerek İngiltere'nin ortasından geçen bir duvarla sınır çeken Roma İmparatoru Hadrianus'un heykeli, Baş Tanrı Zeus heykeli alt kattaki heykellerden bazılarıdır. Sidon Kral Nekropolü İstanbul Arkeoloji Müzesi'nin özel salonlarındandır. Müzenin kurucusu Osman Hamdi Bey'in Lübnan'daki Sidon Antik Kenti'nden getirttiği Kral Tadbit'in mumyası buradadır. Bu mumya medyada DNA araştırmaları nedeniyle gündeme gelmiştir. Ayrıca bu özel odada İskender Lahdi ve Ağlayan Kadınlar Lahdi vardır. Müzenin en ünlü eseri olan İskender Lahdi'yi sadece izlemek bile olağanüstüdür. Rivayete göre gemiciler bu lahdin ağır olduğunu götüremeyeceklerini bildirince müzenin kurucusu Osman Hamdi Bey bu lahite kendini zincirleyerek getirtebilmiştir. İstanbul'da ise özel raylarla taşınmıştır. Bu nadide eserlere kendinizi kaptırıp dokunmak isterseniz personelin uyarısıyla karşılaşabilirsiniz.